Gözlük lazım ya. Bir saniye. Evet, günaydın abi. Vloglar nasıl gidiyor bilmiyorum. Gerçi zaten daha ilk bir iki video attık. Benim için keyifler yerinde. Yaptığım videolarda da gerçekten eğleniyorum. Ama bazı videoları yaparken şu an izlediğimde önceki videolarımda biraz daha sıkıcı buldum. Özellikle müzik tercihlerimi. Onlara birazcık üstüne gitmem lazım. Onun dışında bir şey yok. Gayet iyiyiz ya. Bir saniye görmüyorum ki ben. Geri dönüş yapmıyorsunuz abi. Yazın. Videoyu izlerken bir şey düşünüyorsun. Küfür de edebiliyorsun. Aa orası çok güzelmiş de diyebiliyorsun. Fakat bunları kendi içinden söylüyorsunuz. Siz de mezara kadar gidebilir bu olay. Çünkü bu video daha eğlenceli olursa daha çok gülersin. Ya düşün bak. Win win. Ben ne diyorum sabahın köründe. Güne başlayalım. Güneş her zamanki gibi tepemizde. Allah'ım çok mutluyum. Teşekkür ederim. İyi ki varsın. Lanet olsun abi. Boşuna mı geldik bu dünyaya? Yeşil yazan ağzını satayım. Bu arada kahvaltıda ben makarna yiyorum ya şu anda. Bence her türlü doğru bir öğün yapıyorum şu anda. <laughs> Hiç umurumda değil. Evet, şimdi geldik gün değerlendirmesine, hafta değerlendirmesine falan filan. Yine aynı şeyler olmaya başladı. Yapmam gereken birçok şeyi yapamaz oldum. Neden oluyor hiçbir fikrim yok. Birincisi derslerim iki hafta, üç hafta oldu derslerim başladı. Ben hala ilk haftadayım ve o arada kapatmam gereken iki haftalık bir süreç var. Henüz onu kapatamadım, bu bir. İkincisi arada çalışıyorum ve bu çalışma o kadar beni yoruyor ki. Bar çalışması dediğiniz olaylar hayatın tam tersi yaşanan olaylar. Gündüz herkes işteyken siz uyuyorsunuz veya tatil yapıyorsunuz. Ama insanlar tatile çıktığı dakika ve saatlerde siz çalışmaya başlayıp onların uyuduğu saatte daha çalıştığınız için bu sefer sosyal hayatla çakış, çarpışıyorsunuz. Çarpışmak. Evet. Hayatımız yine çok güzel. Yine muhteşem, yine muhteşem. Ben beceremiyorum ya. Bunu nasıl bulacağız bilmiyorum. Zamanımı kullanamaz bir hale geldim. Zaman yönetimi çünkü bu hayattaki en önemli şeylerden biri. Yolda çok harcanıyor. Onun dışında evde ne yaptım bilmiyorum. Veya yaptığım şeyler başkasının bir saatte yapabileceği bir işi ben onu iki saatte yapıyorum ve bunu anlamıyorum. Çok dikkatim dağılıyor. Aşırı derecede dikkat dağınıklığı yaşadığım için bir insan bir saatlik içinde iki kere mola verirse ya da üç kere mola verdiğini düşünelim. Ben ise bunu on dakikada bir veya on beş dakikada bir vererek altı, beş veya yedi sekiz defa mola vererek devam etmeye başlıyorum. Bu sefer de saat başında yaptığım çalışma sürecim azalıyor.
Onu nasıl çözeceğim bilmiyorum. Elimde her gün çektiğim görüntüler var. Bunları montajlamam lazım. Habire bilgisayara atıyorum. Sadece bak <laughs> kameraya geliyorum. Hafıza kartı tak, hop bilgisayarda klasör at çık. Ama yapacağım abi. Bugün çok işim var ya. Hadi başlayalım abi. Let's go my friend. Ne diyeceğimi unuttum ya. Gerçekten unuttum. Allah kahretmesin. Şimdi teknik aksaklıklar yaşandı. Ben bütün günü vlog olarak çekmek istedim. Fakat meğersem spora bit gittiğimde kameramın hafızası dolmuş. Tek ilk hareketten sonra daha ilerisi gelmiyor işte, deadlift'i medlift'i. Hiçbir şey olmuyor. O yüzden şuraya hemen bugün yaptığım bacak antrenmanını koyuyorum. Yani bu antrenman birazcık şey oldu yani, daha böyle tek bölge odak değil de hani squat ve deadlift hani daha komplike hareketlerdir ya, birden fazla bölgenizin çalıştığı full body odaklandığınız hareketlerdir. Core bölgesini güçlendirdiğiniz hareketlerdir. Konuşamıyorum. Bir saniye, tekrar itemi deniyoruz. Neden böyle bir idman yaptın diye sorarsanız da şöyle bir şey var. Ee, squat ve deadlift birden fazla bölge çalıştıran hareketlerdir. Ee, ve vücudunuzun genel olarak güçlenmesini, core bölgenizin güçlenmesine katkı sağlayan çok çıtırında tatlı hareketlerdir. O yüzden onları ekledim ilk ikisine. Ee, daha sonra yaptığım iç bacak olsun, işte calf ve leg press olsun. Daha böyle hani iki tane yaptım ama üç tane daha yapayım hesabı yaptım. İki hareket oldu. Çünkü yorgunum. Üstüne eve gelip ders çalışmak zorundaydım. Çok hızlı bir şekilde bitirmek istedim. Deadlift ve squat'a odaklandım. Kalanlarını böyle daha hani düşük ağırlık, yüksek tekrarda tek şekilde yapmaya çalıştım. Onun üstüne birazcık ip atlayıp eve geldik diyelim. Tamam, ne diyorduk? Zaman yönetimi diyorduk. Zaman yönetimi, evet, şu sıralar yine bende olmayan çok önemli skill'lerden biri bu hayattaki. Gerçekten çok zorlanıyorum. Ama yani atlatacağımı düşünüyorum. Uykumu olabildiğince azaltmaya çalışıyorum. Çünkü zamanımı madem kullanamıyorum, biraz daha fazla zaman bulursam belki kullanamadığım zamanları birazcık telafi edebilirim diye az uyumaya çalıştım. Planlı hareket etmem gerektiğini düşünüyorum. Fakat günler çok kaos içerisinde. Yani. Daha hiç bakmadığım dersler var. Eğer bu böyle devam ederse dört hafta sonraki sınavda ben tekrardan bum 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 diye patlayacağımı Beni bilip tanıyan herkes <laughs> biliyor. Bugün itibariyle ders çalışmaya odaklanıp olabildiğince yüksek performansla bunu yapmak istiyorum ve yapacağım. Sen de ben de inanıyoruz. Hemencecik toparlıyorum çünkü şu, şu an kameranın şarjının bitti, bitti biteceğini gösteriyor. Zamanımı yönetemedim fark ettim ve bunun üstüne çalışmalara başladım. Eğer bir fikriniz, bir tavsiyeniz varsa aşağıya bırakın abi. Beni siz geliştirirsiniz, ben de sizi bir şekilde geliştiririm. Birbirimize katkılar sağlayarak bu gördüğünüz lanet olası T R simülasyonunda hayatta kalıp daha iyi mertebelere ulaşabiliriz diye düşünüyorum. Bir elin nesi, iki elin sesi var deyip bugünün vlogunu kapatmayı planlıyorum. Bir de umarım bitmemiştir, bir saniye. Bir de şöyle bir şey var. Daha sık video atmak istiyorum. Çünkü videolarımı izleyen herkesten şu zamana kadar henüz negatif bir şey almadım. Vibe veya tepki almadım. Hep pozitif ve mutlu olduğunu ve mutlu ettiğimi söyleyen insanlar oldu. Ee, bu da beni daha çok çekmeye itiyor. O yüzden ben ne kadar çok çekersem siz o kadar mutlu olursunuz diye düşünüyorum. Klasik sözleri söyleyeyim mi ya? Böyle abone olup beğenip yorum yapın. Sonra zili basın ki video attığımda bildirim gelsin falan filan ister misiniz? <laughs> Ama bir gün şey yapacağım ya. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz tarzı bir şey yapacağım. Ya, ya da yapmayacağım. Video fikirleri elimde birikiyor. Konseptler birikmeye başladı. Bunları nasıl oturtup nasıl seriye bağlayabilirim diye şu an düşünüyorum. Bir tanesini kafamda oturttuğum gibi başlayıp sizlere çok güzel videolar sunacağıma inanıyorum. Hiperaktivitenin verdiği şeyler bunlar. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Benim annem YouTube kanalıma abone değilmiş. Ben diyorum ki bu doksan dokuzu nasıl yüz yapacağım? Nasıl yüz yapacağım? Bak. yüz olduk. yüz olduk. Yes.